Evet arkadaşlar, bugün hiç ısınmadan Yüce Elo'da maç giriyoruz. Duo girek mi Duo?
Isınık değilim, beş dakika beklersin.
Ben de ısınık değilim. Gel işte videonu Ben de yeni girdim.
Ben yeni girdim oyuna.
Videonun konsepti o.
Önce beş on falan vuruyorum bu arada.
Isınınca kaç? on bir.
otuz.
B geldi, anti B, B girdi.
Eğlence bitti.
Bir kişi girdi, kuruyor B'ye.
Arka yapıyor.
Allah'ım beni kör et.
B'ye kurdu.
Kanka bu ben gaylerle oynamak istemiyorum ya.
Sen şimdi neredeyim çık.
Oğlum bu ne?
Alt tabdayım, inşallah beni kör etmezsin kanka.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Kalan son.
Gerçek gerçekte zıpladım. Siz bir lurker jet gördünüz mü?
Ne oluyor bak gene ok geldi.
B'ye
Ne yapıyor lan bu?
Bir düşman kaldı.
Ben de buldum. Ben ya.
Görüşürüz. Biri gitti.
Kolu kes.
Bir düşman.
Yitip gidecek ömür.
Kanka, çok be.
Adamı önce jet besliyor, Sky doymuyor, ben besliyorum ama.
Ne?
Kanka ne diyorsun kanka? Ultini ver artık, bizimkilerin ölmesini mi bekliyorsun?
Kalan son.
Hile bu ne?
Ben pikliyorum da.
No, no, no.
Sarsıldım. Ya anne.
Spike A'da düştü.
Sen ölüyor mu? Ölme.
Ayak.
Ya oğlum.
Var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı? Benim.
Kahrımdan öldüm.
Benim oğlum sakattır.
Kanka konuşuyor.
Kanka <laughs> konuştu amına.
Okula ne zaman başlıyor?
Ne?
A'yı tek bırakma Clove. Clove. A dön, A dön.
A'da
Spike saldıran başlangıcında.
Kanka
nasıl öldün ya?
Mermi bitti, mermi bitti.
Marşalım vardı.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Ya.
Beni bilmiyorlar, beni bilmiyorlar, beni
Pencerede biri.
Oğlum o neydi öyle? Oy! Kalacağım ver.
Ya adam vuramazsan.
Ya sen
Spike taşıyıcımız.
Kanka ne yapıyorsun?
Spike A'da düştü.
Patlayan iyi.
Sen o adam vur götümü. Geliyor geliyor.
Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Ben buradayım.
B'de düşman görüldü.
O ne oğlum? Şurada, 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 şurada. Giriyorum.
A'da düşman görüldü.
Aa! Hepsini.
Hepsi burada. Beni kaldır Sage, beni kaldır, beni beni. Aferin bebeğim.
Yerde kal.
Helal. Smoke bekle.
Sesleri salıyorum.
Helal.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.